Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçi artmayı göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Ve sosyal medya hesaplarımı buraya bıraktım, onları da takip ederseniz çok sevinirim. Hemen dilerseniz videomuza geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle yeni bir fake hesap açıyorsunuz. Ben yeni bir fake hesabımı açtım. Ve profil fotoğrafı olması gerekiyor. Profil fotoğrafı olmasa arkadaşlar daha çok takipçi kazanamazsınız. Bunu sizlere ilk önceden söyleyeyim. Ve profil fotoğrafı olursa daha çok takipçi kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar her videomuzdaki gibi takipçileri ben tanıtıyorum. Takipçiler güncellendi ve onu sizlere şu an tanıtacağım gene. Takipçiler dün güncellendi. Hemen diğerlerindeki gibi oldu. Yani kendini biraz kötü etti gibi görünüyor. Hemen şöyle kullanıcı adı arkadaşlar fake hesapla giriş yapıyoruz. Giriş yapalım hemen şöyle. Hemen giriş yapa bastım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an dönüyor ve giriş yapılıyor. Yani takipçiler yani eskiden çok güzeldi. 100 tanesini anında atıyordu ve şu an 140 olmuş ama hepsini atmıyor arkadaşlar. Yani böyle 70 80 falan atıyor. Yani onun için gene de sizlere söylüyorum, bunu kullanabilirseniz kullanın ve takipçilime.com arkadaşlar, onu da kullanırsanız daha çok takipçi kasabilirsiniz gerçekten. Hemen şöyle giriş yapıldı görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle bakın. 100 beğeni gönder var, 140 takipçi gönder var, 1000 yorum beğenisi var ve story 1000 görüntüleme var, video görüntüleme 1000 var, kaydetme 1000 var. Bizim konumuz takipçi. Hemen takipçiye basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra burada bir Fatih yazıyor, kullanıcı adı istiyor. Bu kullanıcı adında hemen şöyle kendi orijinal hesabımızın kullanıcı adını yazıyoruz. Yazdıktan sonra kullanıcıyı bul dedik. Bul dedikten sonra şu an profilimiz önümüze çıkacaktır. Hemen şöyle profilim çıktı görmüş olduğunuz gibi. Hemen 140'a basıyorum arkadaşlar ve gönderimi başlatıyorum. Normalde hemen anında 140 tane atıyor arkadaşlar ama 140 tane gelmiyor. Gene de böyle olursa iyi olur. Hemen şöyle bekliyoruz arkadaşlar. Gönder, şu an takipçilerimiz gidiyor. Bakalım kaç tane yollayacak. Yani kendi kafasına göre atıyor arkadaşlar. Diğerinki gibi daha fazla belli değil. Hemen şöyle bekliyoruz. 140 tane bakalım atacak mı atmayacak mı? Sizler gerçekten de yani bütün bakın şu anda arkadaşlar 40 tane anında attı gibi, yani hani 30 39 tane falan şu an attı. Size bütün takipçi sitelerinin linkini aşağıya vermişim. Orada her linkten kendi takipçilerinizi gerçekten de yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi hepsini attı gibi görünüyor. Hemen Instagram'a geliyorum. Bakalım kaç tane gelmiş. Yani hepsini atıyorsa demek ki çok güzel bir site ve acayip güzel bir sitedir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda anında 32 tane attı ve halen de geliyor arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi hala da gelecektir. Böyle gönderimi başlat, gönderimi başlat derseniz kendi takipçilerinizi gerçekten de yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Demek ki bu gerçekten de 140 tane takipçisini atıyor. Size tek yapmanız gereken aşağıdaki linklere basarak kendi takipçilerinizi yükseltebilirsiniz. Ve hedefimiz 10.000 arkadaşlar, çok az kaldı. Kanalıma abone olursanız, bana destek çıkarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.